Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevoo. Şimdi videoya geçmeden önce klasik her zaman söylediğimiz gibi kanalıma abone olup beğenirseniz ve bana yorum yaparsanız videolarıma tabii ki çok sevinirim. Şimdi geçiyoruz. Tabii ki yine bir konu başlığımız yok. Ee, hastaydım. Hasta olduğum için sesim böyle biraz çatallı ve cızırtılı çıkabilir. Şimdiden herkesten e, bundan dolayı özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ee, ne yapacağız? A S M R tarzında, soft spoken tarzında video çekmek istiyordum. Ama sesim e, bir iki böyle denemeden sonra yani soft spoken olur da şu anki bu video A S M R olmaz. Çünkü e, o hırıltı, o cızırtı falan filan duyuluyor. Birkaç videoda gördüm. Dedim ki en iyisi yine bildiğimden gidelim. Ee, hastalığın vermiş ve çıkmış olduğum, yani hastalıktan çıkmış olmanın vermiş olduğu bir dopaminle karşınıza çıktım. Ee, böyle aslında biraz yorgunum, şeyim, bitkinim. Işık da direkt tepemden vuruyor, sanki böyle bir sorgu odasında gibi hissettim kendimi ama e, bunları geçelim. Her şey dağılmış bir durumda <laughs> gördüğünüz gibi. Ee, saçımı tarayacağım. Ee, e, e, Mehmet Ali Birand. Saçımı tararken de saçla ilgili böyle kısacık bilgiler vermek istiyorum. Tabii ki ben sonuçta şey değilim. Bir cildi uzmanı ya da işte saç uzmanı falan filan değilim. Ama saçla ilgili çok bildiğim şeyler olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle ki ne olabilir bu diyeceğiz. Ee, bir süreci anlatmak istiyorum açıkçası. Şimdi hayatımda hiç saçımı boyamadım. Ee, boyama gereksinimi de duymadım. Çünkü merak etmiyorum. Hiçbir şey merak etmem öyle. Kolay kolay. Ee, ve işte kimyasaldan uzak durmaya çalıştım. Doğallığını korumak istedim her zaman. Ee, bir iki kere böyle şey yapmışlığım var. Ne diyorlar ona? Kına. Kına yapmışlığım var. O da gerçekten beslediği ve kepeklerden arındırdığı için. Mesela yıl boyunca kepeğim falan filan olmuyor. Kına yaptığımdan dolayı sağlıklı buluyorum. Tabii ki bu ele yakılan kınalardan yapılıyor. Normal bu marketlerde işte şeyde satılan, şuralarında şey olan <laughs> o kutuları mı paketlerinde o kişi olanlardan değil. Yani ondan bahsetmek istiyorum. Kırmızı kınalardan bir kızıllık veriyor. Sonrasında zaten akıp gidiyor.
Ee, saçın uzunluğuyla alakalı tabii ki şey yapmayacağım. Saçtır bu yani, uzar kısalır şey olur falan filan yani. Uzatmakla ilgili çok bir bilgim yok. Çünkü akışına bırakırsanız zaten uzuyor. Ne kadar hızlı istediğinize bağlı. Belki bir iki takviye yaparsanız daha hızlı, yani daha kısa sürede daha hızlı uzayabilir. Ee, benim söyleyeceğim şeyler dökülmeyle alakalı. Gözüm niye bu kadar şey oldu? Dökülmeyle alakalı. Şöyle ki, şimdi şaş oldum bu. Ee, çok fazla dökülme problemi yaşıyordum ben. Kameram kendi kendine oynuyor. Birazdan düşmezse iyidir. Ee, çok dökülme problemi yaşadım. Ee, bir de uzun olunca her zaman ben uzun kullandım. Çok kısa kullanmadım. Belki bir iki kere kısa kullanmışımdır. Sonra geri uzattım. Ee, sağlıksız diyetler, e, işte başka stres, şudur budur falan filan amaçlı işte dökülmeler falan filan yaşıyoruz. Ee, zamanında çok sağlıksız bir diyetlerde yapıyordum yani. Diyetlerde yapıyordum, <laughs> diyet yapıyordum. İşte tek öğün beslenme, sadece elma ve yoğurtla beslenme falan filan gibisinden. Sonrasında işte e, ilk başlarda bir şey göstermiyor zaten. Evet zayıflıyorsunuz ama saçınızın kökleri de zayıflıyor ve dökülmeye başlıyor. Öyle bir dökülme yaşadım ki e, size nasıl söyleyeyim, kemoterapi alan insanlar bilir tabii ki, Allah korusun. Ama yani bildiğiniz onun gibiydi. Şöyle çektiğiniz an komple sanki şöyle bir tutam çıkıp sizle birlikte geliyor ve çektiğiniz her şeyde tabii ki bir sıkı çekme değil, şöyle yavaş bir çekmede durmadan dökülüyordu ve psikolojim bozulmuştu. İşte ne diyorlar, hmm, saçların böyle dökülmesi falan filan bir kadın için çok zaten sıkıntı. Açıklıklar başlamıştı şu kenarlarda. Ee, ve oturup bunları sayıyordum. Kaç tel döküldü. Normalde bir insanda yüz yüz elli tel arası günlük dökülmesi lazımmış. Ama benimki üç yüzü, dört yüzü falan filan geçiyordu, <laughs> saydım yani. Öyle ki bir psikolojinin bozulması da var. İşte yanlış beslenmeyle gelen, ardından gelen işte, e, vücudun sana gösterdiği etkiye tepki gibi bir şeydi bu. Sonra nasıl toparladım? İlk baş ben sorunun kaynağını tabii ki yine beslenmemde dolayı olduğunu düşünmedim. İşte şey diye düşündüm. Ee, İşte saçıma bakmıyorum, maske falan filan yapmıyorum. Bununla alakalı. Ve e, işte otlar kullandım. P R P mezoterapi yaptırdım. Sonrasında işte maskeler yaptım. Keratin bakımları falan filan yaptırdım. Hiçbirinde bana mısın demedi. Yani nerede ne olursa olsun saçlarım aynı şekilde dökülmeye devam etti. Sonra saç yıkama yöntemimi değiştirdim. Normalde işte şu şekilde yıkanırken işte buradan su akıyor. Tam tersi yıkamaya başladım ve artık hep öyle alıştım. Saçımı eğiyorum ve komple aşağıdan akarak e, öyle yıkıyor saçımı. Yıkıyorum saçımı. Bu kamera niye durmadan oynuyor? Neyse. Umarım düşmez. Sonra tabii ki bu da e, onunla alakalı değilmiş. Tabii ki dedim acaba tam temizleyemiyor muyum? Bundan dolayı mı dökülüyor falan. Ee, en son içsel yönteme geçmiş oldum. İşte dedim bir şeylerin takviyelerini alalım. İşte demir, çinko, B on iki, biyotin, sonra ne vardı? Protein. Ee, hiç protein tüketimim yoktu neredeyse ve en baş kaynak zaten protein tüketiminin olmaması bence saç dökülmesinin ana sebebi. Ve saçım böyle böyle işte dökülmeler falan filan başlayıp en sonunda protein yüklemesiyle toparladım. Yani çok fazla işte protein yemeye başladım. Yani protein yemeği dediğimizde hani protein neyi de var işte yumurta, et, tavuk falan filan bunlarda. Onları çok fazla yiyerek saç dökülmemi birazcık olsun azalttım. Sonra takviyeler de tabii ki çok işe yarıyor. İşte demir olsun, çinko olsun ve biyotin olsun. Biyotin kullanıyordum. Ee, doktor hormonsal acaba bir sıkıntı olduğu için mi falan filan diye de şey yapmıştı ki hormona zaten bağlamıştı dökülmeyi. Ee, ve hormonlar da yine tabii ki beslenmeyle birlikte bozulabiliyor. Ve bozulduğu da aşikardı. Hmm, İşte o zaman bir sprey vermişti. Erkeklik hormonu acaba çok yüksek olduğu için mi dökülme var diye. O spreyin adını şu an vermek istemiyorum ama reklam ya da şuna buna girer diye. İşte kafanıza şöyle bir küçük şampuan şişesi gibi bir şey de sıkıyorsunuz, böyle ucu da şey. Sıkıyorsunuz. İşte bilmem testosteron bir inhibitör mü ne varmış. Onu işte bloke ediyormuş falan filan. Böyle şeyler vardı. O da etki etmedi. Yani açıklayacağım en önemli şey etki eden ve işte sağlıklı uzamasını, büyümesini falan filan ve dökülmeyi durduran şey protein bence. Ve işte takviyeler.
Başka da yani bunları zaten düzenli kullanmak gerekiyor. İşte altı ay falan filan. Ondan sonraki zamanlarda dökülmenin yavaşladığını, azaldığını görebilirsiniz. Ee, ekstra dıştan yani yapabileceğiniz şey maskelerde de hani ben bir e, işte çok bir maske denedim zaten. İşte şu ilaçları falan filan karıştırıyorsunuz. İşte mayonez, soğan, şudur budur, kafanız her gün bir şey kokuyor. Bir gün bir ilaç sanayisi gibi, bir gün bir fırın, e, unlu mamuller pastanesi gibi, bir gün işte e, bir Burger King, <laughs> McDonald's gibi, yani ketçap mayonez falan filan maskesi. Ee, en etkilisi de yine karanfildi. Karanfili işte kaynatıp e, demliyorsunuz. Sonra da bir şişeye bırakıyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Saç tellerini kalınlaştırıyor ve gerçekten hem güzel bir kokusu var. Böyle çok kötü bir etkisi yok. Hem de dökülmeyi o da yavaşlattığını düşünüyorum. Ama tabii ki içten ilk önce yapmak lazım. Sonrasında dıştan bu e, etkiler sağlanır. Yani şuralarımda açılmalar varken o zaman şu an yani şu an küçük bebek saçlarım var. Çok öyle açılma yok. Ama o zaman çoktu. Yani yine var tabii ki de. Ee, nasıl diyeyim? Kalın ve gür olduğu için ve küçük bebek saçlarım çok fazla olduğu için nasılsa uzuyor, şey oluyor. O kadar dökülme, yani günlük yüz elli tel dökülmenin benim için artık şeyi yok. Hmm, nasıl diyeyim? Çok bir önemi yok olabilir şeyler. Bundan bahsetmek istedim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Umarım e, yararlı olmuştur. Söyleyeceklerim tabii bu kadar. Şunu kapatalım bir dakika. Hı. Söyleyeceklerim bu kadar ama dediğim gibi ben bir doktor ya da şey değilim. Kendi deneyimlerim bunlar. Ee, bundan yola çıkarak siz de bir şeyler belki yapabilirsiniz. Dökülmeyi durdurabilirsiniz ya da işte yavaşlatabilirsiniz. Söyleyeceklerim yine söyleyeceğim <laughs> bu kadar. Neyse, her şeyi geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.